Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. 8. sınıf LGS Türkçe dersi sınava hazırlık deneme testi ile sizlerle beraberiz. Bu sınav aynı zamanda çocuklar yazılılarımıza da bir hazırlık olacak. Şu anda görüyorsunuz sorular karşınızdan geçiyor. Arkadaşlar soruları durdurarak cevaplayın. Şimdi birazdan cevapları beraber yapacağız ve ben konu anlatımlı olarak cevaplayacağım sizlere ve sizler de cevaplarınızı kontrol edeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, cevaplara geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız muhakkak abone olun. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına muhakkak yazın arkadaşlar. Anlamadığınız bir konu olursa sorular sorabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, şimdi cevaplara geçelim. Birinci sorumuzda arkadaşlar, l, li ekini alan sözcük aşağıdakilerin hangisinde farklı görevde kullanılmıştır deniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz l, li eki sevgili arkadaşlar bir yapım eki, hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Sevgili öğrenciler, Denizli seçeneğine baktığımız zaman kürsüde sinirli görünmesine rağmen konuşmasını başarıyla tamamladı derken dikkat edin, bir fiilimsinin önünde kullanılmış. Fakat diğerlerinde yağmurlu güz, evet, acılı haber ve kapalı bir şekilde derken orada da isimlerin önünde kullanılmış. Dolayısıyla sıfat görevli kullanmış ama Denizli seçeneğinde zarf görevli kullanılmış. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar sorumuzda l, li eki farklı bir anlamda, daha doğrusu farklı bir görevde ne yapmış? Kullanılmış. Buna dikkat ediyorsunuz. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar sorularımızda dikkat edin. Numaralar belki farklı görünebilir. Ben soru havuzumdan bunları hazırladığım için çocuklar tek tek numaralandırmadım. Seçme sorular bunlar. Onun için siz soruların önündeki numaralara, numaralandırmalara önem vermeyin. Soruya odaklanın. Evet. Şimdi gelelim diğer soruya. İkinci sorumuza. Sevgili öğrenciler, diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde kimi sözcükleri kara tahtaya yazıp onlara karşıdan bakar cümlesindeki kimi sözcüğünün Türkçe özdeşi kullanılmıştır diyor. He.
O zaman buradaki kimi önemli. Kimi, bak virgül var. O zaman zamir değil mi arkadaşlar? Kimi, evet. Eğer virgül olmasaydı ne olacaktı? Kimi sözcükler sıfat olacaktı. O zaman biz türce özdeşini bulacağız. Nerede? Denizli seçeneğinde. Bakın. Kimi şiir diye bir şeyler çiziktirip önümüze getiriyor. Yani belgisiz bakın bir zamir burada çocuklar. Ama bak diğerlerinde sıfat olmuş. Kimi şairler, kimi tutanakçı, kimi şairin. Dikkat edin. Arkadaşlar ismin yerini tutuyorsa zamir, ismin önüne gelip ismi niteliyor belirtiyorsa sıfat biliyorsunuz. Burada bir zamir görevinde kullanılmış. Dolayısıyla sorumuzda belgisiz bir zamir görevinde kullanıldığı için biz de şıklarda neyi bulacağız? Belgisiz zamiri bulacağız. Bu da D şıkkında ne yapıyor çocuklar? Bakın karşımıza çıkıyor. Bir diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüğün yerine kadar edatı getirilebilir? Dikkat edin. Altı çizili sözcüğün yerine kadar edatı. O zaman altı çizili sözcük kadar edatının görevini yapacak anlamca ve görevce. A şıkkına baktığımız zaman bunun böyle olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu denli çok yayın evinin bulunduğu bir ülkede kitapçı sayısı da o oranda çok olur derken bu kadar, bak bu denli diyor, demek istiyor. Dolayısıyla sevgili öğrencilerim Adana seçeneğini işaretliyoruz. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer sorumuza. Evet. Sevgili arkadaşlar diğer sorumuza geliyoruz. Diyor ki yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangi ikisi tür bakımından birbirinden farklıdır? Yani isim, sıfat, zarf, zamir gibi arkadaşlar farklıdır. 3 ve 4 arkadaşlar Ceyhan seçeneği. Hemen bakalım. Her yer, her şey donacak. Doğa hep böyle kalacak. Bakın böyle kalacak. Fiili nitelemiş. Evet. Yaşam donacak diye kaygılanırsınız. Nefesinizin buğusu olmasa. Buğusu olmasa arkadaşlar diyor. Evet. Yaşam donacak. Böyle kalacak. Evet burada bakın fiili ne yapmış? Nitelenmiş arkadaşlar. Dolayısıyla burada 3 ve 4 numara diğerlerinden farklı bir türde kullanılmış sevgili arkadaşlar. Zarf göreviyle ne yapılmış? Kullanılmış. Nefesinizin buğusu derken orada isim tamlama yapmış. Her yer derken yer zaten isim arkadaşlar. Hep orada miktar Zarfı. Dolayısıyla böyle kalacak, böyle kalmak, yaşam donacak, donmak. Dolayısıyla 3 ve 4 verilen şıklara göre doğru cevap olarak karşımıza ne yapıyor çocuklar? Çıkmaktadır. Evet, geliyoruz diğer sorumuza. Arkadaşlar aşağıdaki dizelerin hangisinde belirtili isim tamlaması kullanılmıştır? Arkadaşlar dikkat ederseniz sorumuzun açıklamasını vermiştik. Belirtili isim tamlamaları çocuklar isim tamlamalarının içinde hem tamlayan hem de tamlananın ek aldığı tamlamalardı biliyorsunuz. Dolayısıyla bakın burada arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Yalnızlığın uğultusu, dikkat edin. Hocam arada hınzır var. Tabii bu bir karma tamlama aynı zamanda çocuklar. Belirtili isim tamlamaları çocuklar araya sıfat alabilirler. O hınzır uğultu isminin sıfatı. Dolayısıyla aynı zamanda bu bir karma tamlamadır çocuklar. Yani ne demek karma tamlama sevgili arkadaşlar? Bir isim tamlamasında hem isim tamlaması hem sıfat tamlaması iç içe ise sevgili arkadaşlar burada bir karma tamlama özelliği mevcuttur. Dolayısıyla burada tabii bize onu sormadığı için burada belirtili isim tamlaması olarak adlandırıyoruz sevgili öğrencilerim. Buna da dikkat edelim. Bu arada unutmayın arkadaşlar. Temelde Türkçe'de belirtisiz isim tamlamalarının arasına, yani tamlayanla tamlanan arasına kelime girmez. Ama belirtili isim tamlamalarının bakın burada olduğu gibi ne yapmış? Sıfat girmiş. Bu da doğru bir kullanımdır sevgili öğrencilerim. Gelelim diğer sorumuza. Yukarıdaki dizelerde diyor sevgili öğrencilerim, altı çizili sözcüklerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır? Ne demekti yapıca? Hatırlayın diğer testlerimizden, derslerimizden çocuklar. Basit kelime mi, türemiş kelime mi, birleşik kelime mi? Şimdi baktığımız zaman dördüncüyü görüyoruz arkadaşlar. Evet, burada diğerlerinden nedir arkadaşlar? Farklıdır. Çağırmaktan, çağırmak, çağıran burada türemiş arkadaşlar. Diğerlerinde basit çekimli. Yani çağıran türemiş yapım eki almış. Fiil kökü, fiilden isim yapma eki almış ve sıfatlaşmış, sıfat fiil olmuş. Ama diğerlerinde hepsi çekim eki almış arkadaşlar. Bundan dolayı Denizli seçeneği doğru cevap olarak karşımıza çıkmaktadır sevgili öğrencilerim. Evet, gelelim diğer soruya. Sevgili öğrencilerim, aşağıdaki cümlelerin hangisinde iyelik eki türemiş bir sözcüğe eklenmiştir diyor. Türemiş bir sözcüğe iyelik eki. Biliyorsunuz 3 tekil 3 çoğul iyelik ekimiz var.
M, N, I, I, U, Ü, S, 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 Sü, mız, miz, nız, niz, ları, leri. Tamam mı? Bunları unutmayın. Evet, bakalım D şıkkı. Yerdeki su birikintilerine vuran ışıklar yüzüne tatlı bir görüntü veriyordu. Evet. Yüz, yüzü, yüzüne, evet, tatlı bir görüntü veriyordum. Evet, yerdeki su birikintilerine derken bir birikmek, bak bir birikmek, birikinti, birikintileri, larıleri, ne yardımcı ses, e yönelme eki. Burada sevgili arkadaşlar ne yapmış? Türemiş sevgili arkadaşlar. Türemiş bir kelimeye gelmiş iyelik eki. Evet. Peki şimdi gelelim diğer sorumuza sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük isim görevinde kullanılmıştır diyor arkadaşlar. İhtiyarların ölümü gençleri incitiyor derken arkadaşlar bakın orada ölüm kelimesi ihtiyarların ismiyle ilgi eki almış. İsmiyle bir isim tamlaması kurmuş. Hiçbir zaman unutmayın. İsim tamlamalarının her iki unsuru da ne olmak zorundadır? İsim olmak zorundadır. Burada da ölüm kelimesi isimdir. Aynı zamanda isim görevinde kullanıldığının bir diğer delili nedir? Arkadaşlar aldığı çekim ekidir. Çünkü isimler isim çekim eki alırlar arkadaşlar. İsim çekim eki fiiller almazlar. Dolayısıyla ihtiyarın ölümü derken burada ölüm kelimesi nedir? İsim görevinde kullanılmıştır. Evet. Şimdi gelelim diğer soruya sevgili öğrencilerim. Gazetede şiir yayımlamak biraz sakıncalıdır cümlesindeki altı çizili sözcüğün görevce özdeşi aşağıdakilerden hangisi de kullanılmamıştır? Şimdi önce bulalım. Sevgili arkadaşlar bak burada biraz sakıncalıdır derken biraz kelimesi yani altı çizili kelime neyin önüne gelmiş? Fiili. Fiili nitelemiş. Fiili niteleyen kelimeler neydi? Hatırlayalım. Zarftı. Bize ne soruyor? Aşağıda bunun özdeşi kullanılmamıştır. Yani zarf görevinde kullanılmayan bir kelimeyi biz ne yapacağız? Bulacağız. Şimdi bakalım arkadaşlar. Denizli seçeneğine bakalım. Bir yerlerde bir şiir değerlendirme merkezi kurulmalıdır. Evet, burada zarf yok arkadaşlar. Ne yapmış burada? Bir yerler derken sıfat, bir şiir değerlendirme merkezi derken sıfat, kurulmalıdır yüklem. Ama bak diğerlerinde var. Dikkat edelim. Evet. Bir şiir üzerinde yazışmanın daha verimli olacağını söyleyebilir. Nasıl söyle? Daha verimli olacağını. Dikkat et. Belki ileride bir sanat dergisinde örnekler verilerek yazışma sanatı. Nasıl?
Örnekler verilerek belki ileride bak diyor. Geçenlerde genç bir şair adıyla telefonda konuştuktan sonra, nasıl konuştuktan sonra kendi kendime, evet dikkat edin bunlarda zarf var. Fakat Denizli seçeneğimizde zarf yoktur arkadaşlar. Evet, gelelim diğer soruya sevgili öğrencilerim. Aşağıdakilerin hangisinde zamir yani adıl kullanılmamıştır? Unutmayın arkadaşlar, kelime türlerimizin birden fazla ismi var. Bunlara şaşırmayın. Yani bir yerde zamir gördüğünüz zaman, duyduğunuz zaman zamirin diğer adının adıl olduğunu unutmayın. Yani adın yerini tutan. Kullanılmamıştır diyor. Adana seçeneğinde kullanılmamış arkadaşlar. Bakalım, birkaç şiirle şair olunamayacağını bilmelisiniz. Evet, burada kullanılmamış arkadaşlar. Birkaç şiirle derken sıfat. Şair zaten isim. Olunamayacağını burada fiilimsi. Bilmelisiniz zaten yüklem. Ama diğerlerinde bakın, işin başında herkes istiyordu bunu derken bunu herkes. Fazıl Hüsnü ben şiiri koklarım diyor. Ben. Her şairin şiir yazışı kendine göredir. Kendine. Burada dönüşlük zamiri var. Dolayısıyla Adana'da yok. Tamam mı çocuklar? Bu arada unutmayın. Denizli seçeneğinde kendi zamiri dönüşlük zamiridir. Bir diğer adı dönüşlük zamiridir çocuklar. Peki sevgili öğrencilerim, diğer sorumuza geçiyoruz. Bu cümlede kaç tane isim tamlaması kullanılmıştır diyor. Bak dikkat edelim. Arkadaşlar 3 tane. Bakalım bu yıl 15.si gerçekleştirilecek olan kitap fuarı. Evet, kaç tane isim tamlaması? Kitap fuarı bak 1. Tahminlerin çok ötesinde, tahminlerin çok ötesi. Evet 2. Bir konuma ulaşmakla birlikte bu fuarda üretilen hizmetlerin tanıtımı. Hizmetlerin tanıtımı 3 tane. Bakın isim tamlaması kullanılmış. Evet, kitap fuarı belirtisiz isim tamlaması. Tahminlerin çok ötesi belirtili isim tamlaması. Hizmetlerin tanıtımı belirtili isim tamlaması. Yani iki tane belirtili isim tamlaması var. Bir tane belirtisiz isim tamlaması kullanılmış sevgili öğrencilerim. Toplam 3 tane. Evet, diğer sorumuza geliyoruz. Sevgili öğrenciler, aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük isim görevinde kullanılmıştır? Evet, altı çizili sözcük isim görevi. Buz tabakası her gece bir adım daha ileri gidiyordu derken burada tabakası nedir arkadaşlar? İsimdir. Neden buz tabakası bir isim tamlaması kurmuş? Aynı zamanda neden isimdir? Bakın isim çekim eki almış. Dolayısıyla tabaka kelimesi orada tabakası kelimesi isimdir. Ama diğerlerinde değildir arkadaşlar. Mesela öyle, tümüyle, ışıklı, bakın bunlar çekim eki almamış aynı zamanda. Aynı zamanda isim dışında kullanılmış, zarf görevliği de kullanılmış. Sıfat görevi. Mesela ışıklı bir tepsi sıfat. Öyle ayaz olurdu ki zarf. Tamam mı çocuklar? Tümüyle. Nasıl zarf? Dolayısıyla Doğru cevap Adana seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet sevgili öğrencilerim, bir deneme sınavımızın sonuna geldik. Aynı zamanda yazılıda da çıkabilecek soruları çözmüş olduk. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Kanalımızı arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın. Diğer deneme sınavlarımızı da çözmeyi unutmayın. Konu anlatım testlerimiz var. Konu anlatım videolarımız var. Onları da izleyin. Evet arkadaşlar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.